Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Bugünü not edin. Bazı tarihi anlar vardır bir halk adına, bir ulus adına, bir toplum adına. Bugün Kürtler adına bana göre öyle bir gün. Tarihini de hemen söyleyelim. 13 Şubat Cuma 2026 tarihi. Mazlum Abdi ve İlham Ahmed Münih'te Münih Güvenlik Konferansı'na katılmak için davet edildiler ve Münih'e ulaştıklarına dair bilgi de teyit edilmiş durumda. Sadece o değildi. Tabii başka isimler var. Bütün bunları konuşacağız. Son günlerde özellikle Rojava ile ilgili baş döndürücü gelişmeler oluyor. Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nden Avrupa Parlamentosu'na kadar Hollanda Parlamentosu, bugün birçok ülkenin parlamentoları yine Rojava meselesini gündeme almış ve Portekiz Parlamentosu'nda bir oturum yapılacak. Yani tasarılar sunuluyor ve bunlar parlamentolarda büyük çoğunlukla kabul ediliyor. Büyük oylarla, büyük farklarla kabul ediliyorlar. Bugün de tabii ki Münih'ten dün akşamdan beri dijital medya haber yansıyınca inanılmaz bir heyecan oluştu Kürt toplumu içerisinde, haklı olarak bu Kürtlerin başarısıydı. Şimdi hemen vakit kaybetmeden bir Münih'e gidelim. Arkadaşımız Hacı Erdoğan orada bizi bekliyor. Hacı bir bize anlatsın durumu. Hemen ardından da diğer önemli başlıklar var. Bunlarla devam edeceğiz. Hacı merhaba, yayınımıza hoş geldin.
Hoş buldunuz. Merhaba Erdal.
Hacı tabii uzun yıllardır Hamburg'da, München'de yaşayan bir isim olarak şimdi Kürtlerle ilgili herhangi bir gelişme olduğunda Kürtler sevinir. Hele kendi şehirlerinde olunca bambaşka olur ama galiba sende de değil mi böyle bir duygu var? Yani Mazlum Abdi, İlham Ahmet'in Münih'te olması nasıl bir şey?
Yani güzel bir duygu. En azından Kürtlerin Münih Güvenlik Konseyi gibi önemli, dünyanın önemli bir toplantısının da bulunmaları, hatta çağrılmalı. Kürtler için, Kürtlerin kimlik boyutlarıyla tanınması için, Kürtlerin mücadelesine saygı duyulması boyutuyla, kabullenmesi boyutuyla çok önemli bir şey. Hepimiz için önemli. Şahsen benim için de güzel bir duygu. Yarın da
Peki nedir Hacı durum? Bu güzel duygularla başladık. Devamını getirmekte de fayda var. Şimdi tam olarak nedir? Teyit edildi, artık ulaştılar. Bu şu ana kadar elde ne bilgi var? Kiminle görüşecekler? Hangi kapsamda geldiler? Kimler var burada bu konferansa? Çünkü daha çok Cumhurbaşkanı, devlet başkanları düzeyinde katılım oluyor değil mi?
Evet, Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanı ve Trump'ın yardımcısı, evet, Dışişleri Bakanı var, yardımcısı var.
Dışişleri Bakanı var.
Bu arada birçok Avrupa ülkesinin devlet bakanları düzeyinde temsilcileri var. Güney Kürdistan'da Sayın Barzani var, Başbakan. Bunun yanında İsrail Dışişleri Bakanı'nın burada olduğu, yani öğrendiğimiz, yani edindiğimiz bilgilere göre Sayın Mazlum Abdi'nin burada Sayın Barzani ile ve Suriye Dışişleri Bakanı ile özel bir görüşmesinin olacağı teyit edilmiş, konuşulacak. Onun dışında yine Sayın İlham Ahmet'le Sayın Mazlum Abdi'nin diğer Avrupa devletlerinin temsilcileriyle de görüşmelerinin olacağı söyleniyor. Bu arada çok önemli bir şey var. Yarın Münih'te Kürtler Rojava için çok Rojava'ya destek, Rojava'ya güven anlamında, Rojava'nın güvenliğinin sağlaması anlamında büyük bir yürüyüş de yapacaklar. Yani büyük bir yürüyüş de saat 16'da başlıyor ve bu yürüyüşte de her zaman olduğu gibi binlerce Kürt ve Kürtlerin dostları katılacak.
Saat kaçta oluyor bu?
Bu anlamıyla çok önemli. Yani Kürtler bu süreçte dediğimiz gibi milli birlikleri, ruhu şekillerinin birliklerini kazandılar ki ondan dolayıdır Mazlum Abdi ile İlham Ahmet davet ediliyor. Şimdi şeyin bir tarihçesini bilmek gerekiyor. Yani Münih Güvenlik Konseyi, Güvenlik Konferansı nedir? Münchner Sicherheit Konferans dedikleri. Bu konferans 1963'te oluştu. Yani Soğuk Savaş sürecinden sonra kurum oluştu. İlk dönemler sadece küçük gruplar temelinde devletler katıldı. Fakat bugüne gelene kadar çok değişiklikler oluştu, değişiklikler kazandı. Münih Güvenlik Konferansı aslında NATO'nun ideolojik beynidir. Burada NATO'nun gelecekte yapabilecekleri, yapacağı şeylerin projelerinin tartışılması gündeme gelmektedir. Burada devletler arası ilişkiler, devlet bakanlarının, savunma bakanlarının, dışişleri bakanlarının burada birlikte özel sohbetlerinde çok gizli ama yapılması gereken politik, siyasi ve askeri olarak yapılması gereken şeylerin tartışılması da çok önemli. Bu anlamda Münih Güvenlik Konferansı Kürtler için çok çok önemli. Yani hele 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 bugün Barzani, ben genel olarak söylüyorum, Güney Kürdistan Başbakan ya da Mazlum Abdi'nin, İlham Ahmet'in <laughs> Münih'e bu konferansa davet edilmesi 50 milyonluk Kürdün haysiyet ve şerefine saygı duyulması anlamına geliyor.
Ve Kürtlerin onlarca yıllık
Rojava için peki ne anlama Hacı Erdoğan, bu Rojava için tabii çok tartışacağız ama bu davet Rojava'nın özelliğinin, kabulünün aslında ilk adımlarından, ilk güçlü adımlarından biri mi? Kabulü anlamına mı geliyor bu tür platformlara davet edilmek?
bence kesinlikle onun zemini hazırlanıyor. Bence kesinlikle Kürtlerin Rojava'da hem özelliğin, yani kendi yapılarının korunması meselesinde ve onların kendi kimlikleriyle, kendi bölgesindeki askeri güçleriyle özerk olarak yaşamasının zemini hazırlanıyor. Yoksa davet edilmez. Burada şimdi şunu da görmek gerekiyor. Yani Amerika'da, Senato'da bir sürü Kürtler lehine çalışan senatörlerin olduğu, hatta Trump'ın çok yakınında olan insanların bu anlamda çalıştıklarını unutmamak gerekiyor. Bence Kürtler bana göre bugüne kadar yaptıkları, hele hele Rojava sürecinde Türkiye ve Suriye'nin saldırılarından sonra Kürtlerin dünya çapında yürüttükleri mücadelesinin durmaması gerekiyor, devam etmesi gerekiyor ve var olan şu andaki şansı, zemini iyi değerlendirmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Bir şey daha sorayım, öyle kapatalım. Tabii sonuç itibariyle adı üstünde güvenlik konferansı.
Evet.
Kürtlerin, Mazlum Abdi İlham Ahmed'in buraya davet edilmesi, Barzani ilk defa davet edilmiyor. Daha önce de katılmıştı.
Evet.
Özellikle Rojava'yı tabii Rojava'ya dikkat çekmek lazım. Orta Doğu yeniden tanımlanırken, yeni güç dengeleri oluşturulurken meselenin bir de güvenlik boyutu var. Yani tartışma biraz da işte Batı'da nasıl gidiyor? Kürtler, Rojava 10-15 yıldır bizimle ortaklık yapıyor. Şimdi yüzüstü bırakamayız ve Şara'da doğru bir partner değil deniliyor. En azından böyle güçlü bir ses var. Buradan bakarsak, yani dünya güvenliği açısından da baktığımızda Kürtler nerede duruyor? Bu platforma davet edilmelileri artık oyunun dışında değil, oyunun içine mi alınıyor Kürtler?
Evet, Kürtler kesinlikle oyunun içine alınıyor. Şimdi mesele sadece Orta Doğu değil. Dünyada bugün bir sürü karmaşıklıklar var. Ukrayna, Rusya savaşı, bu arada Polonya'nın Rusya'ya karşı olan güvensizliği, Avrupa'nın Amerika ile olan şu andaki çelişkileri, hem ekonomik olarak gümrük vergiler, gümrük sınırlarının kaldırılması ya da gümrük değerlerinin yükseltilmesi, yani ekonomik ve askeri düzlemde bir sürü karışıklıklar var. Yeni bir dünya düzeliyor. Yeni bir dünya düzeni kurulmaya çalışılıyor. Bu düzen içinde Kürtler nerede? Kürtler şurada, bana göre Kürtler mücadeleleriyle özellikle de Diğer bu İslamist teröristlere karşı Rojava'da, Kobana'da ve Şengal'da verdikleri mücadeleyle bir güvenlikler, belli güven olma, güvenlik meselesinde o bölgenin güvenliğini sağlama meselesinde bir güven vermişlerdir. Şimdi Orta Doğu çok karmaşık, değişik politikaların olduğu, değişik intereslerinin olduğu, değişik karmaşık çatışmaların yoğunlaştığı bir İran'ı göz önünde bulundurmak gerekiyor. İran'ın ve bu arada İsrail'i görmek gerekiyor. Bu anlamda bu ortada güvenilecek, ciddi ilkeli davranan bir grup var. O da Kürtler. Şimdi bu anlamda Kürtler bir güçtür. Yarın bir gün eğer İran'la bir sorun çıkarsa Kürtler nerede duracak? Şimdi Kürtleri kaybetmek istemezler. Bu anlamıyla özellikle ne Amerika kaybetmek ister ne Avrupa kaybetmek ister. Yani burada Macron'un Kürtlere yaklaşımı, Fransa'nın yaklaşımı, onun dışında Amerika'nın şu anda kendi içinde tartıştığı Kürtlere yönelik politikalarının önemi, bunları görmek gerekiyor. Bu anlamıyla Kürtler Orta Doğu'da çok önemli. Yani şimdi şu kesin, İsrail'in Orta Doğu yaşamasının tek yani yaşayabilmesinin en olanaklı zeminlerinden bir tanesi de kendisine dost, kendisine yakın, seküler, laik bir ve gerçekten totaliyer olmayan, total yani başka halklara düşmanlık yapmayacak dostları bulması gerekiyor. Bunlardan bir tanesi de Kürtlerdir. Yani bu anlamıyla da bakmak gerekiyor. Yarın hani, şey de öyledir. Yani İran'daki iç muhalefetin Kürtlere yaklaşımı da çok önemlidir. Yani Rojava'da Kürdistan'da, yani İran Kürdistan'daki güçlerin dışında İran'ın kendi iç muhalefeti de Kürtlere dostluk kurmak istiyor. Bu anlamıyla da Kürtler çok önemli. Yani ben şunu kesinlikle söyleyeyim ve öyle <laughs> sözümü bitireyim. Kusura bakmayasın Erdal.
Yok,
Kürtler kazanan taraf. Kürtler kazanan taraf. Kürtler zaten bir boyutuyla kazandılar. Ulusal ruhsal birliklerini, yani ruhi şekillenmelerini oluşturdular ve şimdi de askeri ve bölgesel güç olmak konusunda orada kendi özelliklerini koruma meselesinde kazanımlarını geliştirecekler. Bu anlamda ben ümitliyim.
Ve bunun örnekleri bugün Münih'e gelen
Peki.
Mazlum Abdi ile İlham Ahmet'tir.
Daha konuşacağız Hacı Erdoğan. Başarılar diliyorum. Çok teşekkürler. Sağ ol.
Sağ olun, saygılar. Size de başarılar, iyi günler.
Sağ ol, sağ ol. Devam edelim Münih'le. Şimdi hem Mazlum Abdi'nin hem İlham Ahmet'in ulaştığına dair, yani bu sabah Münih'e ulaştığına dair bilgiler var. Konferans 2 gün devam edecek. Bugün başlıyor. Ayın 15'ine, yani 15 Şubat'a kadar da devam edecek. Bu arada Neçirvan Barzani de Güney Kürdistan Bölgesel Başkanı sıfatıyla Münih'te, bununla ilgili ilk fotoğraf karesi de geldi. İşte bu fotoğraf karesi bugüne ait. Detaylarında neler var? Detaylarına hızlı bir şekilde bakalım. Kürdistan Bölgesi Başkanı Neçirvan Barzani dünyanın en prestijli güvenlik forumlarından biri olan 62. Münih Güvenlik Konferansı'na katılmak üzere konferans salonuna ulaştı. Resmi davet üzerine 12 Şubat 2026 Perşembe akşamı Almanya'ya giden Barzani 13-15 Şubat tarihleri arasında gerçekleştirilecek konferansa kritik diplomatik temaslarda bulunacak. Barzani'nin görüşmeler ana gündem maddeleri Irak ve Kürdistan bölgesindeki siyasi ve güvenlik durumu, bölgedeki son gelişmeler, terörle mücadele olacak. Kürdistan Bölgesi Başkanlık Sözcüsü Dilşat Şehap katılımın hassas bir zamanda gerçekleştiğini dikkat çekti. Özellikle tabii bu terörle mücadele, terör tehdidi, IŞİD benzeri tartışmaların yaşandığı bir döneme denk geliyor. Konferansa 50 devlet ve hükümet başkanıyla 150 ülkeden üst düzey yetkili katılıyor. Aralarında Fransa Cumhurbaşkanı, İngiltere Başbakanı, ABD senatörleri ve Dışişleri Bakanı, Savunma Bakanı, Ukrayna Devlet Başkanı katılıyor. NATO Genel Sekreteri var ve diğer ülkelerden de Savunma Dışişleri Bakanları genel olarak burada. Türkiye'den de Dışişleri Bakanı ile Savunma Bakanı'nın olduğu söyleniyor. Tabii yavaş yavaş görüşmeler olacak, fotoğraflar gelecek. Buradan göreceğiz, anlayacağız kim katıldı, kim katılmadı, kim hangi mesajları verdi. Mazlum Abdi'ye geri dönersek, İlham Ahmet Mazlum Abdi'ye geri dönersek bu Kürtler açısından tarihi bir adımdır, tarihi bir andır. Bunun devamı hiç kuşku yok ki gelecektir. Yani bu platformda bu şekilde kabul edilmeleri, davet edilmeleri önemli olmanın da ötesine geçen bir durum. Bunun tabii birçok nedeni var ama önce biraz eldeki bilgilere bakalım. Bu davetin resmi olarak yapıldığı, resmi olarak her iki ismin davet edildiğini söyleyelim. Burada Amaç tabii Suriye Dışişleri Bakanı da bu konferansa davetli. Her iki tarafı aynı platformda buluşturmak. Birincisi bu, yani çözüme katkı sunmak ve diğeri Rojava'yı, özerk yönetimi aslında bir bakıma da tanımak. Yani Şam ve Rojava arasında yapılan anlaşmanın hayata geçmesi için güçlü bir irade beyanı, garantörlük pozisyonunu oluşturuyor. Konferans aynı zamanda niye böyle? Avrupa Parlamentosu benzer bir tutum aldı. Amerika Birleşik Devletleri benzer, yani Kongre daha çok böyle bir tutum aldı. Bu da önemliydi. Bu denklem içerisinde sahaya dönüp baktığımızda IŞİD'in hareketliliği, bölge yeniden karışıyor, İran'a yönelik operasyonlar yapılıyor. Yeniden güç tahakkümü yapılıyor. İşte ittifaklar, müttefikler yer değiştiriyor. Farklı ülkeler farklı ülkelerle bir araya geliyor ya da işte ittifaklar bozuluyor, düşmanlar yan yana geliyor. Var olan uzun yıllardır ittifak içerisinde hatta stratejik ortaklık yapanlar düşman hale geliyor. Farklı bloklarda yer alıyor. Böyle bir sürece girildi. Böyle bir süreçte de Rojava'nın Güney Kürdistan'la birlikte davet edilmesi bu son derece önemli bir gelişme. Şimdi her iki isimle ilgili, yani hem Mazlum Abdi hem de İlham Ahmet'le ilgili alınan ilk bilgilere göre ikilinin Münih'e ulaştığı, büyük olasılıkla şöyle, yani Hevler'den uçtuklarına dair bir bilgi de var. Büyük olasılıkla yani Neçirvan Barzani ile birlikte aynı uçakta mı seyahat ettiler, farklı farklı formatlarda mı geldiler, bunu bilmiyoruz artık. Yani davet edenler büyük olasılıkla bunların tamamını da düşünmüşlerdir, yani nasıl olacak diye. Ama mantıklı olan buna yatkın, yani Neçirvan Barzani ile birlikte gelme ihtimalleri yüksek ya da ayrı ayrı da gelmiş olsalar sonuç itibariyle Hevler'i veya Erbil'i kullandıkları, buradan uçtukları bir eldeki diğer önemli bilgiler. Şimdi burada tabii yapılacak görüşmeler önemli. Yani sürekli böyle Kürtler ve Rojava ile ilgili görüşmeler söz konusu olduğunda bu ve buna benzer uluslararası platformlarda davet gittiği zaman dönüp Türkiye'ye bakardık, Ankara'ya bakardık. Acaba ne diyecekler? Bu defa veto edecekler mi? Bunu daha önce defalarca gördük. Yani Mazlum Abdi işte Amerika Birleşik Devletleri'ne gidecek denildi. Türkiye'nin vetosu oldu. Cenevre'ye birkaç defa Cenevre görüşmelerine katılmak için Mazlum Abdi'nin gideceği söylendi. Aynı şekilde Türkiye'nin vetosunu gördük. Son olarak işte Paris'e bir Yani hem HTŞ hem özerk yönetim temsilcileri Paris'e gideceklerdi. Büyük olasılıkla Mazlum Abdi de gidecekti buraya. Bu da Türkiye tarafından tam iki defa veto edildi. Yani örnekleri çok bunun. En son Dohuk Üniversitesi'ne düzenlenen bir foruma katıldı. Orada bile Türkiye tepki göstermişti. Aslında o foruma Mazlum Abdi katıldığında Münih Güvenlik Platformu veya konferansı veya benzer konferanslara artık bundan sonra Rojava'nın da Mazlum Abdi'nin de İlham Ahmed'in de katılabileceği öngörülüyordu. İşte bugün de olan o. Bu şu demek, yani Türkiye ya sessiz kaldı ya da artık Türkiye'nin vetosunu ciddiye almadılar ya da Türkiye'de evet olabilir dedi. Yani birkaç seçenek var, fazla bir seçenek yok. Ne olursa olsun eğer Türkiye bu ziyarete veto koymamışsa bu da Türkiye için de bir gelişme. Yani Türkiye Rojava ilişkileri açısından da önemli bir kırılma noktası. Çünkü sürekli rezerv koyuyordu, sürekli itiraz ediyordu, sürekli engelliyordu. Yani işte NATO üyesi olmanın da getirdiği bir avantajla bunu sürekli Kürtlerin önüne bir engel olarak, bir bariyer olarak koyuyordu. Şimdi bu engeli ya kaldırmışlar ya da gücü yetmemiş. Ben sanıyorum ki gücü yetmedi ve ifadesi belki tam bunu karşılamayabilir. Ama en yani iyimser hali işte şey diyebiliriz, sessiz kaldı diyebiliriz. Bu da aslında bir onay, yani bakalım görelim. Ama ne olursa olsun bunun Rojava ve Türkiye ilişkilerine bir yansıması olacak, olumlu anlamda olacak. Şimdi hem Mazlum Abdi bugün Münih'te, İlham Ahmed orada, işte Türkiye heyeti orada, Dışişleri Bakanı, Savunma Bakanı veya diğer yetkililer. Bir temas olur mu? Pek beklenmiyor ama bilemiyoruz. Yani işte açık bir temas için henüz erken gibi gelebilir. Başka türlü kanalların açık olduğunu söylemişlerdi daha önce. Yani Rojava yönetimi de bunu söylemişti. Mazlum Abdi söylemişti, İlham Ahmed söylemişti. Türkiye tarafı söylemişti. Yani görüşüyoruz, kanallar açık. Ama bakan düzeyinde, Mazlum Abdi veya İlham Ahmed düzeyinde mi açık bunlar ya da bundan sonra böyle mi olacak? Bunu da öğrenmiş olacağız. Burada bir diğeri Mazlum Abdi, İlham Ahmed kiminle görüşecek? Elbette birçok ülkenin Cumhurbaşkanı, Başbakanı, bakanları veya yetkilileri burada. NATO Genel Sekreteri burada. Büyük olasılıkla birçok yani ülkenin yetkilileriyle bir araya gelecekler ama hangi düzeyde bir araya gelecekler? Bu mesela Fransa Cumhurbaşkanı Macron'la bir fotoğraf verecekler. Bir görüşme olacak mı ki bekleniyor böyle bir görüşme. Yine Almanya Başbakanı ev sahibi, bundan bir süre önce HTŞ liderinin Suriye geçici Cumhurbaşkanı'nın Almanya ziyareti söz konusuydu. O ziyaret iptal edildi yani ya da ertelendi. Şara tarafından ertelendiği söylendi. Tam da Rojava'ya yönelik saldırılar dönemine denk gelmişti bu. Almanya Başbakanı ev sahibi olarak Mazlum Abdi ile görüşecek mi? İlham Ahmet'le görüşecek mi? Yani bütün bunlar önemli tabii. Yani bundan sonrası açısından da önemli. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Münih'te. Bunlar görüşecekler mi Mazlum Abdi ile İlham Ahmet'le? Bunu tabii bugün ve yarın öğrenmiş olacağız ama ne olursa olsun yani sonuç itibariyle böyle bir platformda artık şu görüşür, şu görüşmez diye bir şey yok. Görüşürler. Hangi düzeyde görüşürler? Artık bu önem kazanıyor burada. Yani Amerika Birleşik Devletleri'de, İngiltere'de, Fransa, Almanya veya önde gelen ülkeler, hatta NATO temsilcileri orada, genel sekreteri orada. Bunlar görüşebilir işte. Hollanda, Savunma Bakanı Dersimli, yani bunlar bir görüşme yapabilirler mi? Bakacağız, göreceğiz bütün bunları. Bu kadar diyelim şimdilik. Yeni gelişmeler oldukça sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Çok başlık vardı, uzamasın diye bir sonraki yayına bırakalım. Ne de olsa süreç devam ediyor. Yani işte hem Rojava hem İran meselesi, Avrupa Birliği, yine farklı başkentlerde Rojava ile ilgili bir takım gelişmeler vardı. Bütün bunları vardı, hazırlamıştık, paylaşacaktık sizlerle ama biraz erteleyelim. Burayla sınırlı tutalım Münih'teki konferansta. Yeni de gelişmeler olacak, yürüyen bir süreçtir. Yeni bilgiler geldikçe bunları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Kapatıyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.